Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta sıralama maçlarına devam ediyoruz. Hız kesmeden bir günde üç yüz yirmi üç yüz otuz civarında kupa kastım ve yirmi dört bin kupa rekoru da geçtim. Bunun için sizden güzel bir like bekliyorum. Yanımda Leon Pro'su, Leon bayılıyor yani main'i Leon olan oyun gemisi var abi, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk kankim benim.
<laughs> yirmi dört bin doksan dokuz. İnşallah bu videonun sonunda da şöyle yirmi dört bin elli, yirmi dört bin kırk, yüz kırklı kupalarda oluruz arkadaşlar. Hız kesmeden devam. Dediğim gibi bu sezon başında yirmi beş bin kupa hedefi koymuştum. Belki birçoğunuz bana güldünüz ya, <laughs> yaparsın kardeş dediniz ama bak yapıyorum ha, az kaldı. İnşallah üç gün küsür saat, üç gün bilmem kaç saat var. Küsür saat. <laughs> Ee, yirmi beş K olacak. Tam vurdum, bravo kardeşim. Bravo. Bravo Rosa. Tebrik ediyorum kardeşim. yirmi beş bin kupa, yirmi dört bin kupa şerefinde ve yirmi beş bin kupaya moral olması için güzel bir like yapıştırın arkadaşlar. Oğlum tamam tamam Poco, ne yapıyorsun ki? Öldün. Ölmedin ama sen. Öldün lan. Ama gene de öldün. Her şeyi bas. Bütün heal'leri bas. Bütün heal'leri bas. Hiçbir şey seni kurtaramaz Poco. Hiçbir şey kurtaramaz seni. Bak.
Evine.
Bak. Bizim daha fazla enerjimiz var. Bizim menzil olaraktan Leon'umuz var. Bak Leon avantajı var. <laughs> Lag dansı. Evet. Hop. Bizim Leon avantajımız var. Ayrıca kutulara da gideceğiz, tamam mı? Bak şimdi.
Kutusunu aldım ya, hırs yaptı kanko ya.
Bak şimdi arkadaşlar, burada Rosa ile çok güzel bir taktik var, tamam mı? Böyle bütün her yeri kontrol edebiliyorsunuz. Bak mesela burayı kapattın ya. Tamam. Bu çayır bizim arkadaşlar. Bakın buradan buraya tertemiz. Nasıl? Best değil mi?
Mis.
Şuraya yetmiyor. Bir tane de dört tane olmuş olsa şu sarayı da kapatıp şöyle komple U şeklinde şey yapacağız da. Aha. Uga buga.
Yalnız bo var ya, seni parçalayacağım gibi sanki. Bak boğlar bizi oynuyor, görüyor musun? Bu onları mı e, üçüncü yapsak ya?
Evet evet, onlar üçüncü yapalım abi. Ben onlara zaten yaklaştım şu an. Bo!
Siz kendiniz kaşındınız ki birader.
My aim is true. Orada bomba. Neyse. Bir tane daha olacak.
Şuradalar.
Onu da buldum. Güzel, bravo. Bütün bombaları ben buldum. Şöyle atayım da canım biraz hızlı olsun ya. Öldün lan reis. Ya kaçma işte Bibi ya. Vallahi kaçma be kardeşim ya. Allah Allah. Bravo bravo.
Adamsın lan.
Prosun pro. Böyle gördük var ya. Şey olduk yani. Aklımız gitti ya. Keşke senin gibi oynasak dedik. Hırt. Boşuna zamanımızı çaldı. Başka bir şey değil. Tüt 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 tüt.
Duydum ki, duydum ki bu videoya like atıp abone olana Efsanevi çıkma oranı yükseliyormuş.
Allah Allah. Ne diyorsun ya?
<laughs> Haydi buyur.
Yeni mi gel? Evet, evet şu an gelen bilgiye göre arkadaşlar o şekildeymiş. Vallahi öyle dediler. Biz bilmiyoruz yani. Yalan, biz onlar yalancısıyız. Ona göre. <laughs>
Vallahi gönül ister ki arkadaşlar inanın herkes de Leon Crow olsun. Ama oyunun da
Yo herkes de olmasın. Yeter artık ya. Crow görmekten vallahi tiksiniyorum arkadaşlar. Şu map'te çok Crow var. Crow oynamayın ya. Gidin öbür savaşları kasın. Onlar da çok güzel. Bak ne kadar güzel Rozan var şu an. Nasıl kasıyorum baksanıza. <laughs>
oğlum Colt vuruyor ha.
Kod auto spam. O neymiş lan öyle? Oğlum o neymiş öyle ya? Tamam reis, tamam sakin ol.
Ya bu Brock'lar niye bize geldi? Gidiyorum ben ona, dur bakayım.
Evet. Zaten gadget olmasa abi o kadar rahat oynamazdı o ya.
Allah cezanı vermesin. Ya bu da bir de bu gadget'lar çıktı ya başımıza.
Biz kullanırken iyi de işte rakipte.
<laughs> Vallahi billahi.
Ha, Piper da oradan kesiyor. Bayağı shooter var ha.
Şimdi Brock bir ulti yapıştırabilir.
Vallahi bir şey değil mi? Hiç umurumda olmaz. Şöyle birazcık buraya doğru geleyim. O ne lan öyle?
Spamla birader. He?
Ulan iki el primo denk gelmiş adamlar. Abi mevzuya girer gibi geldiler. <laughs> Dövdüler beni lan. Ağzım burnumu kırdılar. Lan böyle bir saçmalık var ya. <laughs> İki el primo denk gelmiş. Ulan çok iyi be.
Bu aralar aynı karakterden iki tane gelme olasılığı çok yüksek oluyor ya.
Gel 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 gel. Reis şuna darla. Şunu. Darla vazgeçtim vazgeçtim. Yok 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 dön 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 dön. Şunları oynayalım. O ne lan?
Yapma be abi. Niye geldin ki bana ya?
Döv döv döv. Döv döv. Döv abi, adamsın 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 <laughs> adamsın. <laughs> Free. <laughs> Bak mesela orada El Primo'nun ikincisini gördük, direkt çekildik. Yoksa biz orada üç, kesin üçüncülük yani yüzde yüz üçüncülük. Kupa kasmak için biraz da akıllı oynamak lazım arkadaşlar.
Aynen öyle. Taktiksel gamer.
Tabi tabi taktiksel, yoksa nasıl yapacağız yirmi dört bin kupa ya? Hadi bakalım.
Sen ikiliye git kanka, sen ikiliye git.
Tamam, ikiliye gideyim, orada biraz yumruklayayım şimdi. Ya şöyle bir altı yedi enerjim olursa temiz oluyorum ya ben. Tamam ben çaldım. Evet seni de aldım. Başka bir şey isteseniz.
Bunu da alırız kanka, bunu da alırız.
Bu arada oraya ben yanlışlıkla çalı bastım, gördünüz mü?
Adam man.
Çalıya çalı attım. Ne dedim ben az önce? altı yedi enerjimiz olursa <laughs> güzel olur. Gel bakayım reis. Ağzımla çağırıyorum resmen ya. Şimdi buralar tehlikeli. Şimdi şurada birisi olabilir. Şurada da birisi olabilir. Şöyle çok fazla.
Aşağıda fight var bence ya. Aşağıdaki kutulara gittiler kanka.
Şöyle bir tane tıklayalım. Koklayalım bir haritayı. Aha solda bir tane bul var. Dul dul dul. Şuraya da bir tane atayım reis. Rahat rahat gezek burada tarla. Aa lan bul gel lan. Bak şimdi reis.
Kanka oradaki gadget'ları gördük, imkansız gelmez.
Bak bak şimdi bak bak bak. Bekle bekle bekle. Bekle. Sana şimdi onu kovalayacağım reis. Sana doğru kovalıyorum onu, tamam mı?
Aşağıdan Brock geliyor.
Aha.
Ya ikisini de yedirdi ya.
Şurada Leon var ya.
Lan Leon, lan Leon nasıl kaçtın lan?
Lan Brock var ya.
Nerede ki o şimdi?
Brock var ya Brock. Aşağıda Shelly takımı ya.
Tamam. Lan oğlum döndüm lan.
Brock'un gadget'ı var mıdır kanka?
yüzde yüz vardır ya. Ölüyordun ha. Şşş. Git git git. Öldün. Tamam.
Şu Brock vuruyor ya. Tav oluyorum ya. Ha ha kullandı. Lan ölüyordu lan o. Ya. Leon var ya.
Ne alaka be kardeşim ya?
Adam değilsin. Adamları öldürüyoruz. Görüyorlar, görüyor musun? Bunlar üçüncülüğü hak ettiler ya.
Şifa mantarı nice. Nice yük. Tamam. Bekleyelim abi. Şu an can avantajımız var.
Ama Shelly'leri var kanki.
Olsun olsun. Hiç sıkıntı değil. Ya.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ya Brock! Ama bak o Leon eşeğe şey olsa kupa alacaklardı. Ben onlara kupa aldırmak istiyordum.
He.
Bak ben aldırmak istiyordum onlara.
Biz Brock kesiyorduk orada.
He. Allah Allah ya. Oy sağda iki tane.
İkileyiz kanka.
Koşturuyorum. Dududut dududut. Dududut dududut. Pat pat pat. Pat pat pat.
Lan ne kadar sinir bozucu bir karakter şu Leon ya. Çok güçlü ya.
Evet evet abi. Yani beş altısı varsa hele hesaplaşmada.
Aha. Lan Crow burada tek kaldı diyecektim. Leon şey Shelly aşağı gitti diyecektim de.
Aha. Garibanın yüzü gülür mü be? Öldün lan.
Oğlum Crow hep yiyorsun lan. Aha sen zopa yiyorsun. Öleceksin lan sığır.
Lan Crow.
Ölüyordun ha. Vallahi billahi. Crow seni harcayacağım ki ben. Senin kaçarın yok benden.
He.
Adam geliyor kanka. Bibik geliyor. Adam ben ya.
Bibik adam adam. Adam dedin bence kesinlikle adamın dibi. İkidir bana enerji veriyor.
Ben şu takımı eleyeyim ya.
He. Beyler eğlendik. Nereye gitti lan o?
Nerede lan bu?
What?
Oğlum nereye gitti o eleman?
Sağa geçmiş. Lan o hangi ara geçti? Işınlanmayı bulmuş. Mucit bu. Ha yok lan şu yukarı geçmiş abi.
Bak Bibik geliyor, Bibik geliyor kanka. <laughs>
Bibik gel lan. Adamsın lan Bibik.
Crow bizi uçabilir. Ya bu Crow çok zıpladı ya. Çok oynadı ya.
Crow ölümü uçar abi şu an. Öldün lan.
Heh, heh.
Ha ha. Dino vur, Dino vur. Dino vur. Dino ona vur. Adamsın lan Dino.
Oh.
Dino sen ikincisin. Dino'yu ikinci yapıyoruz abi.
O Crow, Crow rahatlamıştır ya.
Dino. Dino gel gel. Gel Dino. Dön lan dön. Lan Dynamite niye vuruyorsun oğlum? Lan öldün lan salak. Tamam sana vurmuyorum Dynamite. Dynamite öldürdüler ama ya.
Ben ölüyorum. Ölmedim.
Reis nereye kadar kaçacaksın ya? Helal lan sana.
Adam ben ya. Dynamite'ın ölmesine üzüldüm ya gerçekten. Ya yiyor da biliyor musun gariban ya. Garibanın yüzü gülür mü be?
Bu nasıl spamliyor kardeşim benim. Aga be. Aga be. <laughs> Masum.
<laughs>
<laughs> Benim küçük tatlı bibikim. <laughs>
Çok iyi kastırdı bizi ama ya. Adamdır o yani. Vallahi helal olsun.
Tabi tabi tabi. Be <laughs> Dört kere beş kere öldürdüm onu.
Malamat ettik onu ya.
<laughs> Abi var ya ondan geldi biliyor musun zaten, çok sinir oldu. Oo. Dream Team. Aa dur lan. Sana doğru geliyorlar abi, dur. Dur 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 dur. Ben peşeliyorum buradan. Eyvallah moruk, zaten bu kadar azdı bize be.
Öldün lan.
İşiniz gücünüz rast gelsin. <laughs> Kutumuz be, bize.
Crow şimdi kinlendi bize yine o.
<laughs> Bize dedi ki bu kadar kutuyla biraz zor olur maç. Hop. Allah razı olsun be. Ulan var ya, sizin gibi baba yiğitler iyi ki varlar. Aha bak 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 şimdi bak. Aha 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 aha. Galiba siz biraz sıkıştınız gençler. Durun sizin bütün sıkıntılarınızı çözeyim şimdi ben ya.
<laughs>
Üf üf. Oynuyorsun bu oyunu. Oynuyorsun bu oyunu. Bunları sıkıştı. Ah sıkıştıramadık ya sağda. Neyse. Round two. Birinci round bitti abi. Tamam abi, diğer takım diğer takım bulalım abi.
Dönüyorlar bunlar.
En azından şey olsun yani.
Tamam ben ultiyi doldurdum birader. Dikkatli ol.
Diğer takım bulalım abi. En kötü ikinciliği garanti edelim. Çünkü ikimizin de altısı var. Gerek yok yani bu adamlar şu an yemeye çalışmaya. Aha. Aha. Geldi kucağıma. Aa, öbürü nerede peki? Öbürünü de bul. Ama dur bak, ulti kasmaya çalışsan olmaz. Aha, o da kendini gösterdi. Tertemiz.
Kanka Emzi öldürmeye gideyim mi? Onların aralarına gireyim mi ben ya?
Evci. Valla olabilir ya reis. De bilmiyorum ya. Birincilik için yapılabilir sanki. Dur bakalım bunları kışkırtabilecek miyiz?
Jesse geliyor.
Aa şurada Nita var.
Yumrukla adamsın. Yapıştır. Adamsın. Tertemiz.
Arada bıraktılar lan bunlar beni.
Tamam, sakin, sakin, sakin. Hiç sıkıntı yok. Tamam, bu öldü.
Öldün lan. Aga be.
Jesse bilerek mi sıkıyorsun, otospam yapıyorsun anlamadım ama reis iyi sıktın ya. Tertemiz, tertemiz. Nita bana oynadın, o yüzden öldüm kardeşim. G G, yapacak bir şey yok. Neyse. İyi kastık ya. Artı kırk üç. Tabii ki çok merak edenler için yirmi bir bin yüz kırk iki kupada hemen liderlik tablosunu açıyoruz.
Misler gibi.
Yerele tıklıyoruz ve yüz altmış yedi. İlk yüze kadar çıkmaya çalışsa ilk yüz biraz zor. yirmi beş K olursak sezon sonra falan filan bir şey olabilir ama neyse. Güzel kastık reis, eline sağlık.
Sağ ol kankim, senin de eline sağlık.
Son Leon Purası oyun gemisiyle arkadaşlar güzel bir kupa kastığımızı düşünüyorum. Video hoşunuza gitti dediğim gibi güzel bir like atmayı unutmayın. Onun dışında Oyun Gemisi kanalında, benim kanalımda abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.